Kordon dokusu kaynaklı kök hücreler güvenli mi? Evet, kesinlikle güvenli. Neden? Çünkü kordon dokusundan kök hücre aldığımız zaman kaç tane kök hücre olduğunu net bir şekilde laboratuvardan sayılmış olarak elde edebiliyoruz. Artı saf istediğimiz kök hücreleri toplayabiliyoruz. Mezenşimal kök hücreleri saf olarak elde edebiliyoruz. Ve hastamıza herhangi bir işlem yapmadan, yani kök hücre toplama aşamasında hastamızın vücuduna herhangi bir girişimsel işlem yapmadan direkt bankadan, laboratuvardan gelen bu kök hücreleri hastalarımızın ilgili problemli yerlerine rahatlıkla kullanabiliyoruz. Artı bu kök hücreleri biz P R P gibi, C G F gibi hastanın kendi kanından elde ettiğimiz serumlarla, biyolojik takviyelerle takviye edebiliyoruz. Gene kolajen gibi, hyaluronik asit gibi dışarıdan gene eklemin yapısında bulunan veya kas ve tendonların yapısında bulunan maddelerle kombine ederek bu işlemleri yapabiliyoruz.